Yeni İSG katipte firmalar e, nereden e, atanan iş güvenliği uzmanı ve iş yeri hekimini onaylayacak onu göstereceğim. Bu videoyu e, firmalarınıza gönderebilirsiniz. Onlar e, bu videoya istinaden nereden onaylayacaklarını görebilirler. Şimdi e, hangi seri numarasına atadıysak o seri numarasının e-bildirge kullanıcısına giriş yapıyoruz. Bu e, müşterinin e-bildirge kullanıcısı sayfası. E-bildirge kullanıcısına giriş yapmak için e, hangisi numarası onu seçiyoruz. Buradan seçe basıyoruz. Seçe bastıktan sonra o, o seçim numarasının sayfasına ulaşacağız. Gelen sayfada süreç yönetimi ve İSG hizmet sözleşmelerine basıyoruz. Burada gelen sayfada onay bey